Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte profil resim değiştirme veya ekleme nasıl yapılır, bunun hakkında konuşacağız arkadaşlar. Ben bu videoyu daha önceki videolarımda çekmiştim. Ee, o videoya da ulaşabilirsiniz. Bu yöntem işinize yaramadıysa e, başka bir yöntem daha var. Onu daha önce çekmiştim. Aşağıdaki açıklama linkinden veya i butonundan ulaşabilirsiniz. Ee, ve şimdi bu yöntemi deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, profil resmi değiştirme veya ekleme yöntemi şimdi sizlere göstereceğim. Göstermeden önce videoya like atmayı, yani videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğer sorunuz olursa yoruma yazabilirsiniz veya Instagram'a yazabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'ın kullanıcı adını aşağıdaki açıklama linkinde bırakacağım. Oradan da Instagram'a ulaşıp bana sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Google'a veya Chrome'ye hemen girelim. Buradan arkadaşlar arama çubuğuna YouTube YouTube Studio yazıyoruz arkadaşlar. Arama çubuğundan da gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar studio nokta youtube nokta com sitesine gidiyoruz. Sizlere bu linki açıklamaya bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Studio'ya git diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan ilk önce bir şuradan bir değiştireyim. Hesabımı değiştireyim buradan arkadaşlar. Şuradan hesabımı değiştireceğim şimdi. Değiştiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen değiştirdim. Hesabımı değiştirdikten sonra arkadaşlar buradan şurada gördüğünüz gibi e, özelleştir bölümü olacak arkadaşlar. Hemen oraya tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir şey gelecek. Buradan markalama bölümüne gidiyoruz. Sonra arkadaşlar şurada göreceksiniz zaten profil resmi gelecek. İşte onun yanında yükle seçeneği var. Profil resminin altında yük, yükle seçeneği var. Oraya tıklıyoruz hemen. Sonra arkadaşlar buradan bir tane resmi seçiyoruz hemen.
Ayarlıyoruz buradan. Sonra şurada bitti seçeneği var. Tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar e, işlemimiz daha bitmedi. Şurada göreceksiniz yayınla seçeneği var. Hemen yayınlaya tıkladıktan sonra bizim profil resmimiz oldu arkadaşlar. Bu kadar basitti. Şu an profil resmimiz oldu. Bu kadar basit arkadaşlar. Şu an evet gördüğünüz gibi kaydedildi arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz zaten. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ekleyebilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve bir sonraki videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.